Düştüm yoluna ben ey sevgili peygamberim. Yıllarca bekledim, nihayet sabrımı ben de tükettim. Düştüm yoluna ben ey ulu Kabe. Kabe yolunda say edip, vakfedip düştüm garip. Benim başka neyim var ki canımı kurbana geldim ya Resulallah. Ya ilahi kılma bizi dallin. Bu duaya cümlemiz diyelim amin amin. Ümmetinden Razı olsun ol mu'in. Rahmetullahi aleyhim ecmaîn.
Yaratılmışların en şereflisi kıldı. Bu kadar güzel bir şekilde değer veren Cenab-ı Allah biz ne kadar değer veriyoruz? Allah katındaki efendim değerimiz bu kadar yüksekken bizim gönlümüzde Allah'ın değeri ne kadardır? Hocam öyle bir soru sorulur mu? Allah'ı biz her şeyden daha çok severiz. Peki sevdiğimizin alameti üzerimizde ne kadar mevcut? Bunları düşündük mü?
Bu birliktelikler çok güzel, hakikaten kıymetli. Ne desek az kalır. Rabbimiz bu birliğinizi, beraberliğinizi bozmasın. Sizlere her daim yardım edecek konumda eylesin. Yardıma muhtaç duruma düşürmesin. Bu varlıkla olan şeyler, yani imkan olduğu zaman bu tür şeyler oluşabiliyor. Hamdolsun bu imkanı veren Rabbimize. Bu imkanları da yeniden elimizden almasın inşallah. Bu cemiyetinizi de hem ölmüşleriniz adına hem de yaşayanlarınız ve gelecek nesliniz adına hayırlara vesile eylesin. Çok uzatmadan bir amin diyelim. İnşallah Rabbimiz şimdiden kabul eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve vafiqna ila'l hakkı ve ila tariqin mustakim bi bereketil hatematil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Veğfir lana zunubana bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey müşahede ettiğimiz ve edemediğimiz bütün zerreden kainata her şeyin Rabbi olan Allah'ımız. Bugün burada senin Kabe'nin şubesinde, cami-i şerifinde bir araya geldik. Ellerimizi sana açıyoruz, yalnızca sana ibadet ediyor ve yalnızca senden diliyoruz. Bu açmış olduğumuz ellerimizi katından boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bugün burada bizleri güzel bir cemiyette bir araya getirdin. Sana ne kadar hamd etsek azdır. Sana hakkıyla hamd edebilmeyi, şükredebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Nankörlerden olmaktan hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin buyuruyorsun ki fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun.
Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin ve beni anın, ben de sizi anayım. Bizler hem seni anıyoruz hem sana şükretmeye çalışıyoruz. Bizlerden kabul eyle ya Rabbi. Nankörlerden olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bugün burada okunan Kur'an-ı Azimüşşanlardan, Mevlid-i Şerif'ten, salavatlardan, tekbirlerden, ilahilerden, her türlü hayırlardan, yapılacak olan ikramlardan hasıl olan sevabı evvelan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz, onun ruhu şerifesine hediye ediyoruz. Hissedar eyle, haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin, yine ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem Safiyullah ve ondan sonra gelmiş tüm Peygamber-i Zişan efendilerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Hissedar ve haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı bu vatanı bizlere bırakan şühedanın ve gazilerin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen hissedar ve haberdar eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı bu dini mübini İslam'ı bizlere kadar ileten Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den beri sahabe-i kiram, tabiun, tabi tabiun, alimlerimiz, ariflerimiz, velilerimiz bu dini mübini İslam'a hizmet etmiş, bizlere kadar ulaşmasına vesile olmuş tüm geçmişlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gafil olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neleri istemişse hepsini senden istiyoruz, kabul eyle. Nelerin şerrinden sana sığınmışsa hepsinin şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri de mahfuz eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri bizden daha iyi bilen sensin. İsteyip de dilimize döktüğümüz, bizim için hayırlı olmayan her şeyden bizleri muhafaza eyle. İçimizden geçirip dilimize dökemediğimiz bizler için her türlü hayrı da bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, affedicisin, affetmeyi seversin, bizlere affeyle. Şu cami-i şerifin yapımında emeği geçenlerin ölmüşlerine rahmet, kalanlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Bizlere de böyle amel defterlerimizi kapatmayacak sadakayı cariyeler bırakabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin ve alihim elhamdülillahi rabbil alemin. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin def'i, dualarımızın kabulü, şu cemiyetimizin hayırlara vesile olabilmesi için ve Allah rızası için El Fatiha.
Evet. Yemek hazırlıkları devam ediyor. Hacı Ahmet'teyiz. Döner ikram edilecek. Bursa'dan ekip gelmiş, döner hazırlıyor. Karşıda da helva hazırlanıyor, tatlımız.
2 dakika sonra.
Kabaracak değil mi? He, bak bak bak. Oo.
Vallahi benden pek dokunma.
Evet abi. Ya dolmuş bayağı bayağı. Recep, aslanım Recep be. Nasıl? Mustafa bu işi biliyorsun sen. Evet abi. Harikasın. Burada ne varmış bir bakalım. Bu köyün yararına mı yapılıyor bu?
Evet.
Çok.
Zalim aldattın beni, ne dedin de darıldın bir kula sattın beni.
Döner burada.
Muhtarımız geldi.
Duayla mı açıyorsunuz? Neyle açıyorsunuz?
Tabakları açıyor şimdi muhtar.
Ha, para bırakıyorlar.
Muhtar. Tamam. Teşekkür ederiz. Bereket versin.
Bereketli olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hacıahmet Mahalle Muhtarı Mehmet Çoban, ilk dönem seçimi, yeni muhtarım. Gençlerimiz yaptığı geleneksel üçüncü hayrı yapıyor. Helva yapıyoruz, yemek yapıyoruz. Güzel bir şey oluyor. Bütün misafirler davet ettik. Gelenlerden Allah razı olsun. Güzel bir hayır oluyor. Kermeslerimiz oluyor. Güzel şeyler oluyor yani.
Evet, gençlerin bunu tertiplemesi çok güzel. Güzel bir birlik, beraberlik olmuş.
Evet.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz muhtarım.
Sizlere de teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî at'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi hâzâ ta'am ve lâkirin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, ihsan ettiğin nimetler tattık, kerem ve yüceliğine şükürler olsun. Şehadetleri dinin temeli olan ezanlar cennet yurdumuzun üzerinden ebediyen susmasın. Sana hamd, bütün peygamberlerimize salat selam olsun. Ya Rabbi, doymayan gözden, şükretmeyen dilden, ürpermeyen kalpten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırız. Senden sıhhat, afiyet ve ahlakın en güzelini dileriz. Ya Rabbi, bu hayır sahiplerinin ve bizlerin geçmişlerine rahmet eyle.
Ömürlerine, rızıklarına bereket ihsan eyle. Ya Rabbi bizlere sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Birlik ve beraberlik, birlik ihsan eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Tamam, sen de gel. Cemiyetimize hayrımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah yolunuzu açık eylesin.
Mezatımız başlıyor. Arkadaşlar, mezat kurallarına geçmeden önce geçen seneki yapılan mezatla alakalı olarak sizlere ufak kısa bir bilgi vermek istiyoruz. O bilgiden sonra da inşallah mezatın kurallarına geçip ondan sonra da mezat ihalesini başlatıyoruz. Bayram amca da Allah razı olsun kendi kolundaki saatini çıkartıp ilk bununla başlayın dedi. Biz de ilk olarak Mehmet abiye başlayacaktık. Mehmet abi, kaçtan başlayalım bunun şeyini? Bayram dayı, kaçtan başlayalım? Tamam, o zaman 500 liradan başlıyoruz. 500 liradan başlıyoruz. Biz zaten Mehmet abi şimdi senden bunun ilk olarak bir usul olarak sen bize bir fiyat söyle. Bu sana kalacak. Sen ister hediye edersin ister başka yere.
1000 lira vereyim. 1000 lira vereyim.
Abi biraz az oldu. Sen muhtar adamsın ya.
1500.
Oo, biraz çık hadi.
2.
Ya çok yavaş gidiyorsun ya.
2500.
Tamam, 2000 2500 lira. 2000. Hayır arkadaşlar. Bu mezat, bir saniye hocam. Bu mezatın bak buraya muhtar simge olarak çıkarttık. O yüzden. Abi son söz bu mudur?
2500.
Tamam, 2500 lira hayırlı olsun. Aha. Vallahi kuzular gelmeye başladı. Evet. Tamam. Yok yok, sadece şey yok. Arkadaşlar. Haket Yönetim Kurulu olaraktan Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet abiyi de buraya alalım. Bir de onunla başlayalım. Ondan sonra diğer herkes ihaleye katılmak isteyen kim varsa o şekilde katılabilir. Ulan dur, daha şeyi söylemedik.
Fark etmez oğlum, adam 5 diyordu zaten demin. Biz de burada 10 diye bağırıyoruz. Yarıya bağlanıyor yani iş.
Evet. Köy muhtarımızdan sonra bizim dernek başkanımız olan Mehmet abi de Allah razı olsun bu zamana kadar öncesinden de dernekte değer veren kim varsa bütün geçmiş başkanlarına da hepsine teşekkür ederek başlayalım. Mehmet abi.
Galatasaray forması çıkaracağım biraz daha.
Abi işte burada bak.
Hadi abi.
Arkadaşlar 650 bin lira buna mezata fiyatı konulmuş. Oradan başlıyoruz. 650 bin liradan başlıyoruz. Mehmet abi.
5000.
O zaman başka bir şey söylemeye gerek kalmadı. Sofran bereketli olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.